Ay iyi iyi uyusun. Şimdi çekemem hiç bu ergeni. Ege? Ege?
Melis, senin ne işin var burada?
Şey, e, ben Melodi'ye bakmaya gelmiştim de.
Melodi'nin odası yanda.
Biliyorum biliyorum uyuyordu. Ben de öyle bir ses duyunca bakayım dedim. Pardon. Ah, ay bileğim.
Kızım dikkat etsene ya. Gerçi benim dağınıklığım, kusura bakma.
Yok canım senin değil. Benim sakarlığım.
Burası mı? Acıyor mu?
<laughs> Çok az.
İyi, önemli bir şey yok. Buz falan koyalım istersen.
Ha, yok sağ ol geçer şimdi. Şey, bana kızgınsın biliyorum. Yok mu bir iki nasihat?
Nasihat alacak yaşı çoktan geçmedin mi? Doğru ve yanlışı ayırt edebilirsin bence.
Şey, Arda nerede?
Bir arkadaşında kalıyor.
Aa, bu yaz kampından fotoğrafımız. Atmamışsın.
Niye atayım ki?
Bana kızgınsın yani.
Çocuk muyuz biz Melis? Hem o zamanlar hayatımın en huzurlu anlarıydı. Hayatta atmam.
Hatırlıyor musun? Bu fotoğrafı çekildiğimiz gün ben boğuluyordum. Sen kurtarmıştın beni.
Hatırlıyorum, o gece göle girmek tam bir delilikti.
E, iyi ki de yapmış modeliliği. Baksana, yıllar sonra bile hala konuşuyoruz.
Gerçi artık pek konuşamıyoruz. Sen yalanlar söylüyorsun, bense arkadaşımı kaybediyorum.
Ege, yani böyle söyleme. Eskisi gibi olmak için ne yapabilirim?
Doğruları söyleyebilirsin.
Ne gibi?
O gün Zeynep beni aradığını söylüyor. Arda da görmüş. Zeynep beni aradığında telefonu sen mi açtın? Evet Melis, karar verdin mi? Anlatacak mısın? Zeynep o gün aradı mı benim? Anlaşıldı. Senin bir şeyleri yoluna sokmak gibi bir derdin yok.
Ege, Ege. Tamam. Şey, geç otur oturalım anlatacağım.
Şey, o gün Zeynep seni aradı.
Biliyordum.
Aradı, yardım istedi. Adresi verdi. Ben de o adresi Arda'ya verdim, sana değil.
Ya sana inanamıyorum. Neden yaptın bunu Melis?
Seni sevdiğim için.
Bu mu sevmek ha?
Ege, neden anlamıyorsun beni? Zeynep geldiğinden beri beni unuttun. Eskiden biz seninle dertleşirdik. Sen her şeyi konuşurdun benimle. Hatta ne bileyim balığa giderdik, konsere giderdik.
Ee,
Yani sen benim bütün zor anlarımda yanımda oldun. Her şeyimi biliyorsun. Ama Zeynep geldikten sonra ben seni kaybettim. Canım yandı, anlıyor musun? Yani onu değil beni fark et istedim.
bu şekilde fark edeceğimi mi sandın?
Tamam, yanıldım. Özür dilerim.
Kız orada yardıma muhtaçtı, sen bana söylemedin.
Üzgünüm Ege.
Üzgünmüş. Senin yüzünden bir de Zeynep'e yüklendim. Meğer kız haklıymış.
Yalnız haklı olması gerçekleri değiştirmiyor.
Ne diyorsun sen Melis?
Zeynep'in Arda'nın koynundan çıkması gibi ya da Arda'nın seni aramaması gibi. Zeynep sana sırtını döndü.
Çünkü onu utandırdım. Küçük düşürdüm onu. Arda ile birlikte olduklarını ima ettim.
Sen öyle san. Arda seni aramadı. Babamı da aramadı. Hatta şu anda evde yok. Yani iki saat sonra onları baş başa bulmayacağın ne malum?
Bitti mi?
Bitti. Şey, affettin mi beni?
Bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek.
Su.
Ah, sağ ol.
Ben e, rahat bırakayım seni istersen.
Arda. Şey, o gün için ben sana teşekkür edemedim. Hayatımı kurtardın. Beni iyileştirmeye çalıştın. Üstüne bir de Ege'den dayak yedin.
Yani sen iyisin ya, teşekküre gerek yok. Yolunda mı her şey?
Zamanla daha iyi olacak. Biliyor musun? Bugün beni Edremit'ten Füsun ablam ziyarete geldi.
Füsun ablan mı?
Ya ben dün sana söylemeyi unuttum. Ee, prova telaşından falan tamamen aklımdan çıkmış. Seni aramıştı dün. Ben de öyle yanlışlıkla açtım.
Allah Allah, nasıl yani? Beni mi aradı?
Hı hı. Seni sordu. Yani biraz hasta ama şu an çok iyi dedim. O da direkt zatürre mi diye sordu. Sana çok düşkün biliyor musun? Ne kadar anaç bir kadın öyle ya.
Füsun abla olduğuna emin misin peki?
Eminim. Hatta komşunuzmuş.
Alo? Ha, Füsun abla? Abla sen dün beni aradın mı ya? Ha, aramadın mı? Yo yo, önemli değil ablacığım. E, döndün mü Edremit'e? Tamam. Tamam, ben de senin. Görüşürüz.
Ne olmuş?
Ya aramamış.
Peki kim ki arayan? Ben çünkü ben çok eminim Füsun dedi. Niye yalan söylesin ki?
Ya şey, peki sesi nasıldı?
Sesi sakin, huzur verici. Hatta ben hasta dediğimde sesinde bir telaş hissettim. Sanki bir annenin evladını üzülmesi gibi.
Anne gibi mi? E, peki başka ne dedi?
İşte seni sordu. Sonra benim numaramı istedi. Zeynep orada gurbette, ona sahip çık dedi. Sanırım sesim güven verdi biraz. Sen iyi çocuksun falan dedi.
Kesin annem de o benim.
Annen mi?
Ya baksana, Füsun abla da olmadığına göre başka bir seçenek kalmıyor. Kesin annem de Arda o benim. Bak, bak bilinmeyen numaradan aramış. Arda kesin annem de o benim. Sayende aylar sonra ilk defa annemden bir haber aldım. Çok teşekkür ederim.
Arda seni aramadı. Babamı da aramadı. Bak evde de yok. Yani iki saat sonra onları baş başa bulmayacağın ne malum.
Bir saniye.
Ben, ben gerçekten çok teşekkür ederim.
Yalan söyledik, kaybettik. Dürüst olduk, yine kaybettik. Ne yapacağım ben ya? Alo?
Yarın balığa çıkacağım. Var mısın?
Aa, ne oldu ki?
Boş ver şimdi ne olduğunu. Sen var mısın onu söyle.
Ha tabii tabii tabii. Eski günlerdeki gibi. Ay harika ya. Harika.